Arkadaşlar yine videomu ünlü yapmak için bir video daha çekeceğiz. sekizinci dokuzuncu çekişimiz yine e, arkada bir, bir tanesiyle Bursa'da çektim. Bir, bir tanesiyle kendim kendim çektim. Bir tanesiyle de arkadaşım Hayat'la çektim. Şimdi diğer arkadaşımla çekiyorum. E, bebeklikten beri arkadaşız. Annemler de bebeklikten arkadaş. Anneleri de arkadaş.
Arkadaşlar benim adım Asaf. Celal ile en yakın dostuz. Bizim bir grubumuz vardı. Adı Deliler grubuydu ama Belina'yı artık göremiyoruz. Bu çok üzücü. Ama
Ben görsem de artık ben de göremiyorum Allah.
ama bu videomuz sizi neşelenebilir. Özür dilerim, biraz acıklı bir şey söyledim. Ama,
Ve bir şey söyleyeceğim. Videoma abone olmazsanız size kızarım ha.
ve bu video güzel bir video olacak.
Ve mi, miniş, miniş, minişler lol bebeklere aşık bak. Minişler bunları kovalıyor. Tıkış tıkış.
Ey dostum.
Bak güzel oynatacağım. Bak güzel. Çocuklar, bir şey söyleyeceğim. Siz kime aşıksınız? Anne ben lol bebeklere aşığım. Şöyle bir posterleri var elimde. Bakın.
Anne bak bu çok güzel. Aa, lol bebek geldi. Aa, gelmemiş.
Arkadaşım arkadaşım ne oldu? Röportaj yapacağız. Ne? Öf, bu aşk beni sinirlendiriyor. Gözümden kaybolun. Yoksa sizi döve döve öldüreceğim.
Tamam ben asansörle gidiyorum o zaman.
İnanmıyorum. Karşımızda duruyorlar. Çok korkuyorum vallahi yani.
Çok korkunç. Eee öpeceğim seni, gel.
Ne yapıyor lan?
<laughs> Nyam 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 nyam.
Kankito yerler bitirirler bizi.
Aa, gitti ya.
Asansör asansör.
Hologram Hologramı ya öpmüşüm. Asansör gidiyor. Hadi. Aa.
Vay canına. Çantasını unutmuş.
Koklayayım çantasını.
Hayır.
Çok güzel koktu.
Kardeşim çok kötüsün ya.
Oo.
Dur.
Ah.
Üst kata gidiyorlar. Koşun koşun koşun.
Koşun koşun.
Dın.
Saklanayım şurada. Geldiğimi anlamasın. Ya yapacağım seni. Yam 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 yam
Ne yapıyorsun lan ya? Manyak. Yer bitirir kanki topu bizi ya. Git.
Öpüyor öpüyor. Of ya. Öp.
Kapan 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 kapan.
Oh. Düştüm ya. Ya bu nasıl olur?
Konsere gidecekler, hadi gidelim.
Hadi şarkılarını dinleyelim anne.
Geldik. Arkadaşlar bu biraz kısa bir video olacak. beş saniye falan yani. Bugün bir tane daha çekelim <laughs> bence. Şimdi, şimdi, şimdi bu, bu konseri yanına geliyor.
Hayır, uzun olsun.
Let it go, army your anıyor, you.
Yum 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 yum.
Deli misiniz ya? Kankito ne yapacağız biz?
Öpücük yapacağım. Yum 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 yum.
Hayır. İmdat. Ya böyle havalı biri olmak çok kötü. İmdat. Şu salak beni bizi yiyecek, bitecek kankito.
<laughs> Öpüyor öpüyor.
Ne biçim öpme bu? Yani Sofi de geliyor, salak Sofi. Ya imdat imdat. İmdat.
Geldi.
Dövüyor lan bu.
Ah.
Lan kankito. Kankito ne yapacağız? Kankito zıplıyor.
Ah.
Evet. Yere düştü, kurtuldu.
Ben geri geldim.
Aa, asansörü. Asansör.
İçeri girdi bu da.
Ya. Bu, bırak beni. Bırak.
Ya.
O bir de kilitlendi ya, imdat. Beni bekleyin.
Let's go down here.
Oh!
Ah!
Oh!
Bunlar niye havaya böyle?
Al işte.
Ah! Come back.
Aa!
Um, mm. Yeah. Oh. Ceylan uzun olsun bak. Oh ya.
Konkito. Bir şey söyleyeceğim.
Ah. Al sana kucuk kucuk.
Bence bize müziktir. Bence de.
Ya. Hadi saldırın.
Diğeri daha uzun olacak. Arkadaşlar bay bay, lütfen evde kalın.
Lütfen evde kalın.
Em videomuza
Abone olmayı unutmayın ve lütfen
yorumla arkadaşlar abone olmayı, yorumlar yazmayı, istek video göndermeyi unutmayın.
ve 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 sağlıklı kalın.
Bay bay.
Güle güle.